Selamlar, hoş geldiniz tayfalar.
Like atın low.
Bugünkü videomuzda yine haftalık yeni bir gameplay videosu, yani yeni bir hay day videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlık isteği gönderebileceğini söylemiştim ki 20 kişi göndermiş arkadaşlar. Yani normalde 250-250 olan arkadaşlık istekleri 300'e çıkarmışlar. Supercell kardeş ve 20 kişi istek göndermiş. Ben de bunları videoda kabul edeceğim. Sizlerden tek bir ricam var. Video geçmeden önce şöyle güzel like'larınızı eksik etmemeniz.
Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorumlara düşüncenizi yazmayı unutmayın.
Her zamanki gibi destek bekliyorum sizden. 30 like ve üzeri atarsanız çok mutlu olurum. Beni sevenlerin atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bir sıkı takip edenler illaki atar diye umut ediyorum. Neyse, hemen gelen istekleri kabul edelim ve videomuza seri bir şekilde başlayacağız. Sera diye bir kardeşimiz istek göndermiş. 46 seviye kendisi kabul ettim. 44 levellik Efe kardeşimiz var. Kabul edelim. Ferit kardeşimizi kabul edelim. Elif'i kabul edelim. Elif kardeşimizi kabul ettim. Emirhan'ı kabul ettim. Gizemli'yi kabul ettim. Nimet'i kabul ettim. Adem'i kabul ettim arkadaşlar. Dost çiftliğini kabul edelim. Heybetli'yi kabul edelim. Frank'i kabul ederim. Evet, bu arkadaşı kabul ettim, gitti. Neyse. <laughs> Türk İş Mahallesi, Malay, Burak, Kenan. Yabancı bir arkadaş herhalde bu. Mace diye çiftlikçi, HD çiftliği ve Koray'ın çiftliğini kabul ettim ve şu an 273 arkadaşımız. Yıldızla durmuyor kaderim bu benim. Düzgün bir şey versene çarkı felek. Ne verdin? O yüzük verdi. Bak bu güzel. Bu para eden şey verdi mi? Canım iyi, süper şey yapmışız geçen haftadan kalan bayağı güzel şeyler var açıkçası. Evet, koyun yemleri. Koyunlarımıza yem ve evet yapmıştım. Hatırlıyorum zaten diyorum ben bir yerde bir şey yaptım ama ne yaptım? Evet.
Uğraşmamız gerek. Şu anda uğraşmayacağım.
Koyunlarımıza yemleri soya fasulyesiyle ama diğer yemleri yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Şöyle tavuk yemi yapalım. Tavukların yemleri yoktu nasıl olsa. Bir de keçi yemi yapalım. Keçilerin de yemi yok diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama evet. Bakalım keçilerde durumlar nasıl? Şöyle bir bakayım. Evet, keçilerin de yemi yokmuş. İyi oldu yaptığımız. Şöyle. Evet, buradan bir tane gol yapalım. Bir tane ne yapalım? Bir tane daha gol yapalım. Golyeler para yapıyor arkadaşlar. O yüzden yapayım demek iyi oldu. Gümüş kalıp yapalım. Dökümcüleri de boş bırakmayalım tabii ki. Dökümcü kardeşler boş durmasın reisler. Burada bir tavuk yemi daha mı var? Aldım. Affetmem, alırım. Hop reis, selamünaleyküm. Greg amca nasılsın? Greg amcanın yerine gideceğim. Greg amca sen yerine git arkadaşım. Ben hemen geliyorum. Greg amca vallahi güzel şeyler verdin ya. Hani inek yemimiz yoktu. Sağ olsun inek yemi verdin. Keçi yemi verdin. Kralsın yani. Gerçekten kralın dibisin diyelim. Ve hemen geri dönelim. Geri döndük. Muşum ya domuzların alalım böyle pirzolalarını. Pirzola mı deniyor? Ha, pastırma mı? Pirzola mı artık her neyse. Ya arkadaş bunu bin kere unutuyorum. Evet. Oha, 38 tane yem varmış lan oğlum.
Geçen haftanın zaten ben diyorum ya bu acaba ineklere yemleri yaptık mı falan diye düşün derken ineklere zaten haddinden fazla yem ver yapmışım yani diyorum ben de ne oluyor falan. Neyse iyi oldu bu yaptığımız. Çünkü elimizde soya fasulyesi kalmamıştı. En azından şimdilik sıkıntı çekmeyiz. Hop aldım seni. Güzel. Verin bes, verin bes. İki tane şey gelmiş. 9 gün var bitmesine. Vay arkadaş tamam. Şunu bir alalım. Heh, güzel. Şey beklemeyeceğiz Allah'tan. Civ civ gidene kadar akşam olacak zaten. Hiç bekleyecek halim yok. Kusura bakmasın. Bu arada dediğim gibi buraya kadar izleyenler şöyle bir like atarsanız çok sevinirim. Bir saniye ayıp like atarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü yani destek verin ki kanalımız ilerlesin arkadaşlar. Kanal ilerlemedikçe inanın video çekesim gelmiyor. Lütfen kanalı ileri götürün. Yani kanala destekleyin. Evet, toplamaya devam edelim şimdi. Bu arada muhabbet kuşunu görmek isteyenler var mı? Reis'i gösterebilirim kısa bir şekilde. Hatta reis'i göstereyim ya. Siz çok merak ettiniz. Şöyle muhabbet kuşumuzu yani limonumuzu göstereyim.
Like atın low.
Limon da sizlere çok çok selam. Limon kardeş bu arada keyfi yerinde. Sütümüzü aldık ki zaten Hakan. Niye süt alayım tekrar? Yani manyak mıyım ben tekrar süt alacak? O kadar manyak değilim herhalde. Bakalım. Aa, soru fasulyesi. Lütfen bitmemiş ol. Lütfen bitmemiş ol. Ah lanet olsun. Diğerine bakalım. Hadi hadi bitmemiş ol. Bitmemiş ol. Tamam. Bu ikisini alalım bari ya. Aynen. En azından 14 levellik adama hayrına yardım edelim. Keçi peyniri yapamıyoruz. Krema yapalım. Çünkü krema pastalarda lazım oluyor. Unutmadan yapalım bunu. Tezgahından gazak mazak da aha bir tane yümbere yapabiliyormuş. Hayret. Yani güzel, iyi, tamam. Aha buradan yapabiliriz. Bakalım ha, burayı yapmışız zaten aga. Ben de ne diyorum. O güzel güzel. Şunları yapalım ya. İyidir. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diyormuşum. Evet. Esprilerine esprilerde ben diyormuşum. Evet. Gafelat yapabilir. Oo, gafelat da yapmaz mıyız? Tabii çok iyi oldu bizim için. Güzel. Burayı unutmuşuz ha. Bak burada da varmış. Güzel. Bunları unutmuşum. Ben bunları toplayalım. Gidelim arkadaşım ya. Kasabayı unuttuk biz. Kasabada neler var? Kasabada belki güzel isteyen bir şeyler olur. Yardım ederiz. Bakın bunları yardım etmiştik kasabada. Hemen şunların şeylerini alalım. Tabii seni sinemaya gönder ablacığım, teyzeciğim. Herkesten ödüllerimizi alalım. Bakkala gönderdim. Ne istiyorsun? Al bakır. Erdal Bakır gibi. Aha güzel. Tamam bu ablamıza yardım edelim. Alayım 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 kaçma. Oh my god. Bunları almazsam olmaz tabii ki. Güzel güzel. Of çok yetiştim ya. Kaç tane aldım bilmiyorum ama hızlı bir seri bir şekilde almaya çalışıyorum. Aha gümüş cevheri. Alalım abi alalım. Direkt direkt alalım. Oo abicim sen ne yaptın böyle? Abo. Vallahi iyi oldu. Dur. Çıkalım hatta dur. Çıkalım. Hemen dökümcüde senin işlerini halledelim tamam mı? Dökümcü nerede? Şöyle gümüş kalıp yap. Tamam. Hop reis ne oluyorsun? Bedava almışız bunu ya. Daha ne olsun? Şöyle bir yap. 16 tane kömür almışız lan. Daha yeni fark ettim. Tamam kömür yap gitsin ya.
Biraz daha alalım mı bu adamdan? Var mı daha ya? 108 de vermiş bu arada adam. Hepsini sattı mı lan? Aynen satmış. Neyse sıkıntı yok. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Neredesin?
Al lan sana feda olsun ya. Sana feda olsun. Sevin dostum sevin. Böyle sevilmeye devam et. Evet. Bir tane mısır çıkmış. Hayret. Mısırımız varmış. Ama çok az. Oldu güzel. Bunu yardım edebiliriz. Hadi et gitsin. Tamam mı? Bugün tüccarlık işimiz tuttu arkadaşlar. Biraz tüccarlık yapalım değil mi? Aynen. Şerbetten biraz tüccarlık yaparım. Reklam verelim şimdiden. Şöyle bir satırsın bakalım. Şunları ver. Bow, 2000 etti bile ya. 2000 etti. Bunu satalım. Bunu satalım. Tabii 1000 olsun. Gücümüz olsun falan diyormuşum. Oh, paraya para demedik bugün. Şunları satmayacağım. Bunlar dursun çünkü bunlar iş yapıyor. Tamam mı? Bir bakalım. Buradan tamam hadi verdim gitti. Havucu buluruz ya. Havucu buluruz belki. Aynen. Peynir yaparız. Peyniri satalım. Tamam mı? 734'e peyniri sattım gitti. Şunu da yaparız. Tamam. O 1008 bu da 1080'e bu da gitti arkadaşlar. Vallahi iyi iyi para kastık ha. Güzel para. Daha baralar gelecek mi baralar? Baralara bakalım şöyle hop. Selamun aleyküm abi. Güzel 669'luk. Oh mis. Şu burgeri de satalım tamam mı? 907 abi iyi para yapıyor ha bunlar. Ha şaka maka bayağı iyi para yaptı. Şu gömlekten satalım. Bakalım satalım olacak mı? Oldu bile abi. Güzel oldu. Vallahi çok da iyi oldu. Dur bir kere daha alındı. 907'lik alınmış. İyi. 15 alan olursa süper olacak arkadaşlar. Gerçekten süper süper olacak. Ne diyorum ben ya.
Mısırı tüketme.
Ah, hop, güzel. Mısır al abi. Bugün mısır bolluğu yapacağız. Tamam mı? Elimizdeki bütün şeyleri alacağım. Vallahi adamın bütün şeylerini sömürdüm ya. Bütün mısırlarını bugün sömürdüm arkadaşlar. İyi oldu. <laughs> Bugün mısır sömürgeciliği yaptık falan diyormuşum. Tabii şakası bile kötü bunun açıkçası. Ama hani ben de şakasını yaptım. Neyse bu abimizin de yardım ettik ve geri dönelim. Artık da videomuzun sonuna gelelim. İyi oldu, eminim siz de beğenmişsinizdir diye umut ediyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir Hay Day tayfası videosunda görüşmek üzere tayfalar. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.